Satış menüsünden satış siparişlerine geliyoruz. Liste aktif iken aktar butonuna bastığımızda İrsaliyeye aktar veya faturaya aktar seçenekleri geliyor. Ben siparişleri irsaliyeye aktarmak istiyorum. İrsaliyeye aktar butonuna bastım. İrsaliyeye dönüşebilecek müsait olan siparişler listelendi. İrsaliyeye dönüştürmek istediğim siparişleri seçtim. Listele butonuna basarak siparişlerin satırlarını listelemiş oldum. Gördüğünüz gibi 7, 12 ve 16 numaralı siparişler listelendi. Küresel gaz vanası dönüştürülecek miktarlarında değişiklik yapıyorum. 3 adeti dönüşecek, 17 adeti dönüşecek ve 12 adeti dönüşecek. Çünkü bu siparişlerin bu kadar adetleri irsaliyeye dönüşmeye müsait, kalanlarını daha sonra göndereceğim. Devam butonuna bastım. Her sipariş için farklı irsaliye penceresi açıldı. Kaydet butonuna basınca her siparişim için farklı irsaliye oluşacak. Ancak müşterim aynı müşteri olduğu için mevcut irsaliyeyi de seçebilirim. Ben yeni irsaliyeyi seçmeyi tercih ettim. Kaydet butonuna bastım. Gördüğünüz üzere seçmiş olduğum siparişler bir irsaliyeye aktarıldı. İrsaliye oluştuktan sonra malzemede hareket de oluşuyor. Çünkü ben bu irsaliye ile bu malları sevk etmiş oldum. İrsaliyeye baktığımız zaman müşteride herhangi bir hareket oluşmaz. Çünkü henüz fatura kesilmedi. Gördüğünüz üzere en son hareket 11 Haziran'da. Ancak malzeme hareketi oluşur. Çünkü malzeme müşteriye gönderildi. Malzeme analizi butonuna bastığımda küresel gaz vanasının 28 Temmuz'da oluşan 3 hareketini görüyorum. Çünkü bunlar 3 farklı satırda gönderildiler. Böylelikle satış siparişleri listesindeyken aktar butonuna basarak nasıl irsaliyeye aktarım yapıldığını görmüş olduk. Peki faturaya aktarım nasıl yapılır? Buna bakalım. Aktar butonuna bastığım zaman faturaya aktar seçeneğini tıkladım. İrsaliye kesmeden doğrudan siparişten faturaya dönüştürmek istediğim siparişlerimi seçtim ve listele butonuna bastım. Bir önceki örneğimizde de aynı siparişleri seçmiştim. Siparişlerden kalan miktarlar dönüşebilir olarak gözükmekte. Siparişin tamamını faturaya çevireceğim. Bir kısmını da irsaliye ile faturaya çevirdim. Devam butonuna tıklıyorum. Her sipariş için farklı fatura oluşturabilirim. Bunu istemiyorum. Çünkü aynı müşteri. Mevcut faturaya aktarım yapabilirim. Bu durumda buradaki müşteri olan Curnata CO şirketinin mevcut bir faturası olması lazım. Böylece onun üzerine aktarabileyim. Gördüğünüz üzere 11 Haziran'da faturaları var. Ancak benim siparişim 23 Temmuz'da. Bu faturalara aktarım yapmamalıyım. Yeni fatura butonuna basarak yeni bir fatura oluşmasını sağlayabilirim. Kaydet butonuna bastığımda yeni bir satış faturası oluştu. Yine malzeme analizi butonuna bastığımda 28 Temmuz'daki hareketlere baktığımız zaman şu üçü siparişten irsaliyeye, şu üçü de siparişten faturaya dönüşen malzemenin hareketleri. Faturada müşteriye baktığımız zaman kayıt atıldığını göreceğiz. 28 Temmuz'daki kayıt atılmış durumda. Çünkü fatura edildikten sonra alacak resmiye dönüşmüş oldu ve alacağımızın kaydı yapılmış oldu.